Bir dakika. Tut karıyı. Tut. Tut. Tut.
Tutayım mı?
Sen elini çek. Elini çek lan.
Tutayım baba.
Bir dakika Allah'ını tutuyor.
Aa,
Allah.
ancak. Baba dur bir dakika. Baba azıcık açılmıyor. Ancak açılmıyor.
Hii, Emin bak. Geldi traktörler.
Baba azıcık açılmıyor.
Gördüm baba.
Açılmıyor. Açılmıyor. Bu neydi ya?
Bu hakikaten baba senin dediğin gibi traktör küçükmüş.
Sarı şey bir şeydi. Baba. Baba bakar mısın kalemler yedim bak. Baba. Ay baba. Baba dur.
Üfle bakayım.
Bir dakika burada kart çıktı.
Üfle bakayım bir.
Baba oyuncak
Üfle bir. Üfle.
Ölmeyeceğim.
açılmıyor.
Emin bir yer.
Baba bunu açılmıyor.
Dur dur gel buraya.
Geliyorum.
Burada bir şey var bak.
Durdurdum.
Baba burada bir şey var.
Tamam.
Baba oyuncak açılmıyor bunu.
Geldim.
Açalım. Aa bitti.
Evet baba.
Baba oyuncak açılmıyor.
Şu, üfle bakayım bir. Videoyu aldım.
Tamamdır.
Açılmıyor.
Abicim.
Açılmıyor. Aa, benim kelebeğim bu. Benim kelebek.
Evet ben seni.
Üfle.
Baba benim kelebek bu.
Baba bebeğim.
Baba açılmıyor.
Evet.
Baba. Ben bunu açacağım.
Tamam açalım. Tamam açalım.
Baba patlamaz değil mi?
Başka? Ne?
Patlamıyor değil mi?
Ben de yapmak istiyorum.
Başka balonlar.
Evet bizim büyük balonlar.
Başka? Şunlar.
Aa bizim büyük balonlar işte.
Ha, ip atlama. Şunları şeye ver. Bunlar Nedim'e ver.
Ha baba bizim şey var ya.
Al. Şunları Nedim'e ver.
Bizim şey sucuklu.
Tamam. Nedim benim bunlar. Ona ver.
Bizim mangalımız.
Aa, bunu da yapalım. Baba bunu açamıyorum onu.
Açalım oğlum açalım dur.
Ben bunu kırayım baba.
Baba baba.
Baba ben bunu kırayım.
Ay.
Baba.
<gasps> Kopardı mı kızım onu? Daha istiyor.
Baba öyle koparayım yoksa.
Baba.
Öyle baba.
Baba.
Kızım neden kopardın?
Baba. Baba öyle koparmak istiyorum.
Baba ip atlamadım değil mi?
Koparmak istiyorum.
Ya kızım koparılmayacak.
Baba koparmak istiyorum.
Bu seni ip atlayan şey değil mi?
Baba.
Kızım koparılmayacak o.
Baba. Baba koparmak istiyorum.
Baba.
Baba koparmak
Şunları da alayım bir tane.
Baba değil mi? Bunlar değilmiş.
istiyorum.
İp atlayan şey.
Kızım o balon koparılmayacak.
Baba koparmak istiyorum ya.
Ey Allah'ım.
Koparmak istiyorum.
Zeynep verir misin şu an?
Baba koparmak istiyorum.
Atla bakayım.
Baba abiye bak.
Gel. Ay atlayamadım.
Abiye bak.
Çok büyük çünkü değil mi?
Baba. Baba. Baksana.
Atlayamıyorum ki.
Baba.
Büyük olunca
Atla bakayım.
Abiye bak. Aba. Aba.
atlayamıyorum baba.
Baba.
Çok büyük.
Tamam Zeynep Deniz.
Baba.
Aşağı bile götüremiyorum.
Baksana.
Zeynep bir dene bakalım.
Gördüm oğlum, evet çok güzel.
Olacak mı?
İyi hadi bakalım.
Kocaman aba.
Benim ben de yaparım.
Açayım.
Yani Zeynep daha dakika bir daha hemen kopardı balonu.
Baba ben de Zeynep yapabilirim.
Baba açayım.
Zeynep'in bacakları kısa yapabilir.
Bak bu da şey.
Açalım.
Bu da şey. Bu da ayak topu.
Açalım.
Aa, ayak topu, evet ayak topu.
Bak bu şu. Gel bakayım bir.
Açtım.
Ayağını koyuyorsun böyle.
Baba bunu kopardım. Bak bunu kopardım. Şimdi bunu açayım.
Bu ayak topu değil mi?
Evet, ayağa takıp oynanıyor bu.
Aa şöyle bir şey çıktı.
Aynı baba hani bak hızlı ayağa takıyorlar yani bu polisleri böyle
Bip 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 bip
He o işte.
ayağını takıyorlar kaçmasın diye böyle.
bip.
Harun tabak var orada.
Aa
Yapma.
Baba.
baba bakar mısın? Sarıyı kelebekle Rengarenk pullu.
Baba.
Baba. Baba. Bak oyuncak araba.
Güzel Baba.
Kelebeklerim.
Kepçeler böyle gidiyor değil mi yollara?
Evet, evet. Şeyi
Ben kelebekler pullu baba.
alıyor şöyle. Şöyle gidiyor. Yolda gidiyor. Şöyle dur dur. Hala bir dakika dur. Bak şöyle alıyor.
Baba bak telefon.
Bak bunu böyle alıyor.
Aa.
Hop hop alıyor böyle. Hoppa.
Baba bakar mısın?
Ben tamam.
Rengarenk kelebekler pullu.
Evet gördüm.
Baksana bir şey kaldı. Ne o?
Ben de bu oyuncak alacağım baba.
Neydi ya? Anne.
Şöyle yapayım.
İyi hadi bakalım.
Baba ne yapalım?
İyi günler oynayın diyelim artık.
Ben şimdi beyazlı bunu ne? Baba bu minicik kelebekler ama. Pullu bir şey galiba. Hepsi
Ben Lego bulan. Oo, tam zamanında buraya gelmişiz Lego. Alırız.
Baba bak oyuncak araba.
Oo, bir tane daha alırız.
İyi hadi bakalım. Görüşürüz.
Alırız. Görüşürüz.
Görüşürüz. Baba
O yapıyor. Bak açık yaptı.
yapıyor mu?
Yap bakalım.
Bas.
Anne.
Bas.
Oha! Abi yapmıştı hadi.
Bas hadi.
Abi ne yap?
Sen sıkı tutamıyorsun da ondan kaçırıyor oradan. Kızım sen de bu tarafa geç.
Hadi bas. Çok kalk. Heh, bas bas bas. Aferin oğlum.
Bas bas bir daha bas.
Ne oldu?
Ama ne yaptın? Geri git. Uy. Uy! Baba gördü mü?
Gördüm.
Patladı yalnız.
Aa bakın çantanı.
Abi bu ne bu ne bu?
He tamam.
Oyuncak
Bas.
Baba ben sereyim mi?
çanta.
Bir dakika.
Kaka kokar.
Ama öyle değil bak. Bak bak bak. Ha şöyle hadi.
Öyle öyle öyle
Bas bas. Hadi.
Oturdu.
Bas. Hadi beraber hadi.
Oha! O yapıyor lan.
Kızım değme.
Hayır
Baba ben deneyeceğim.
Hadi.
hayır.
Hadi bas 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 hadi.
Demek istiyorum baba.
Hadi. Hadi çabuk bak bak kocaman oldu.
Çok büyük
Abi.
Vay be.
bu akrobasileri
Parça parça. Gördüm patladı.
Ben korktum.
Baba gördüm. Ben yapacağım.
Sen yapma, sen yapma.
Sefer ben yapacağım.
Ben
Ne olmuş korkuyor bu.
korktum baba.
Tamam. Tamam beraber dur dur. Dur Emine yapsın diyelim.
yaptırmayacak, kendi yapacak.
Sen yapma, ben yapacağım.
Tamam oğlum bekle.
Baba, baba yapıyor mu?
He. Yap bakalım hadi.
Zeynep biraz kenara
Elini.
Anne korkuyorum.
abin yanına git. Abi korkma kızım, korkacak bir şey yok.
Elini tut. Hadi beraber üçümüz de beraber hadi.
Kızım balon şişiyor, bir şey yok.
Hadi gel. Hadi hop. Hop.
Bak bak.
Hop. Hop.
Kaçırıyor hem de. Zeynep gelir misin?
Aa! Baba yapma, yapma.
Kenara geçer misin anneciğim?
Ana bakacağım.
Hayır.
Biraz biraz.
Tamam arkama geç. Arkama gel. Gel buraya sana buraya gel.
Biraz.
Gel yanıma. Bu tarafa gel.
Aa
Gel gel gel
Aha,
oturacağım.
gel.
oradan bak sen.
Hadi, hadi şimdi elini tut.
Hayır.
Hadi. Hadi beraber hep beraber hadi.
Hadi.
Zeynep tut elimi.
Hadi hep beraber.
Hadi.
Tutma tutma, hayır.
Ben tabii eli...
Sen yapma.
Ama sen gidersen yaparım ben.
Heh, bas.
Bu.
Hala bas.
Bu sanmasın ki.
Bas.
Hay Allah be.
Ama onun ucunda aparat yok ki.
Ya geçen yaptım onu da.
Çalışacağım.
Bunun havasını bir şey yapmayacağım ben bunu.
Yaptık diyor bunu.
Bir dakika.
Ay yapamıyorum.
Dur, bas, dur, kaldır, kaldır, kaldır. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hop. Emin tut, Emin tut.
Tamam.
Ya sen de hadi, hadi.
Ay!
Sen dur.
Hadi hop, hop, hop. Hadi.
Ama gel elime.
Tamam.
Tamam.
Ama baba küçücük oldu bu.
Ya vallahi şimdi bu olsun böyle de.
Ne
Baba.
Heh, tamam.
yapayım?
Ondan böyle çalışacağım baba.
Tamam. Tamam. Orada bir tane balon getir gel. Orada bir tane daha var.
Baba mor
Başka bir renk.
Ha tamam.
balon patlattı.
Başka bir renk. Hadi.
Baba dedi.
Hadi hadi. Hadi. Emin tut, Emin tut. Tut abi. Beraber hadi. Hop. Hop.
Patlayacak.
Hadi.
Hop hop.
Hop. Hop. Hadi.
Bu daha mı zor be?
Hop.
Hemen böyle.
Ben şimdi yapıyorum.
Hadi.
O bu da. Ama tamam baba yeter batı batı baba tamam tamam tamam. Baba.
Evet.
Bunu yakala. Anne çabuk kara gitti. Bu daha uzun ha. Bu daha uzun çünkü.
Bana biraz havayı fazla bastı ya.
Bunu tutsana bu ya. Emin buraya tut.
Abi de abi.
Anne bak bunu.
Ver.
Abi.
İte. Hop.
Getir pembe.
Pembe. Çık. Pembe benim de.
Hadi bakalım.
Ben şişireyim.
Tamam sen de ötüne geç.
Ben şişireceğim.
Tamam.
Öbür tarafa geç.
Tamam bırak.
Öbür tarafa.
Arkama geç şuraya. Yanıma geçsene sen şuraya gel.
Ha ben şişireceğim.
Zeynep.
Tamam, Harun'dan tarafa geç.
Zeynep şuraya gelsene yanıma. Şuraya gel. Gel şuraya. Dur abi bir dakika.
Lan hep sen
Yok bunda.
He?
Şimdi Zeynep
Ben
Gel
tutsun biraz.
yapayım.
elimi tut. Gel elimi. Bırak oturma şimdi kalk. Hadi beraber. Bu da Zeynep'in balonu.
Evet.
Hadi. Heh. Koy.
Beraber.
Dur ben de yapayım.
Oo. Hadi. Sen de.
Hayır.
Çalışıyor. Baba, anne, anne.
Heh. Hadi. Hadi hop. Hop. Hop.
Patlayacak, patlayacak. Anne bak
Patladı, gördün mü?
onu gördün mü?
Getir al.
Ama tam nereye uçtu öyle?
<laughs>
Yapma, yapma.
Dur ağlıyor mu onu?
Tamam Zeynep, bir saniye kızım, bir saniye.
Beraber, beraber tut elimi tut.
Bekle.
Ağlıyor mu onu?
Tamam elimi tut. Hadi beraber.
Abi, abi.
Hadi.
Ama tam nereye gitti öyle ya?
Dur Harun bir dakika. Harun dur.
Çocuk dur.
Hayır.
Ama Harun hep sen yaptın ha.
Hadi hadi. Tut elimi tut.
Tamam.
Hep beraber yaptık. Hep sen değil. Üçümüz beraber yaptık. Dördümüz.
Evet, dördüm, evet. 1, 2, 3, 4. Evet, hakikaten dört.
Elim acıyor. Ay. Ay,
Evet, tamamdır.
Ben de istiyorum. Ben pembe istiyorum.
Bitti. Pembe Zeynep'in mi? Tamam.
Evet.
Ben de mavi beyaz.
Dur Zeynep, bir dakika. Zeynep dur.
Harun beyaz alsın, ben de mavi alıyorum.
Harun da beyaz istesin.
Tamam.
Al Harun, bu senin. Harun al, bu
Tamam.
Benim.
senin.
Hadi hoşça kalın.
Hadi kameraya sıra, kameraya, kameraya. Şşt, Harun kameraya.
Bye bye.
Harun.
Balonlarla bay bay ediyorlar.
Hadi. Harun, Harun. Kameraya bak, kamera anne.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hem bak, hem bak elde hem bak.
Dur anne, anne görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal.
Anne dur, anne dur bak.
Onun derdi o değil ki.
Hem bak anne, anne bak.
Hadi bay bay.
Nasıl bay bay yapıyor?
O pompanın derdinde.
Anne nasıl bay bay yapıyor biliyor musun? Hem elimizi hem alanı. Bay bay.
Hadi bak bak.
Bay bay anne.
Bak bak.
Canım anne. Bay bay canım anne.
Tamam. Harun.
Hadi göbüşlü.
Harun.
Kıylı.
Aklında bile değil.
<laughs> Tamam. <laughs> Hadi bak.
Ben bakıyorum.